Değerli Denizli halkı, değerli halkımız, ma hepinizin malumu on dört Mayıs'ta bir seçimi yaşadık. Seçimin milletvekili seçimi için bitti fakat Cumhurbaşkanlığı seçimi için birinci tur olarak kabul edildi. Çünkü yüzde elli artı bir oy alınmadı. Öncelikle bu seçim sürecinde emek veren, bizlere gönül vermiş tüm halkımıza çok teşekkür ediyorum. Denizli halkına ayrıca teşekkür ediyorum. Bu seçimin Denizli'de kazananı Millet İttifakı'dır, Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bunun yanında kamudan beklediğimiz o güveni göremedi Denizli. Özellikle bugün buradayız. Neden mi buradayız? Çünkü üç adet ayrı ayrı suç duyurusunda bulunduk. Ve maalesef bu suç duyurusunda bulunduğumuz kişiler kamu görevlileri. Öncelikle Hürriyet Ortaokulu'nda görev yapan sandık başkanı arkadaşımız hakkında yedi ayrı tutanak tutturduk okul. Bu kadar işgüzarlık, bu kadar bir yandaşlık, bu kadar tarafgirlik olamaz. Sandık başkanlarının asli görevi sandıkta atılan oyların tarafsızlığını ve onların sükunetle güvenlik içerisinde atılmalarını, milletin hür iradelerinin sandığa yansımasını sağlaması gerekirken tam aksi bir tutum içerisine girmiş, sanki bir partinin, hatta iktidar partisinin bir çalışanı gibi, bir yetkilisi gibi girip başkalarının yerine oy kullanmaktan tutun, sandık görevinden kalkan kişinin yerine gene iktidar partisinin müşahidini yemin dahi ettirmeden oraya oturup sandık görevlisi atamasına kadar yetkisi olmadığı konularda o kadar çok çalışmıştır ki kendisinden bugün suç duyurusunda bulunduk, şikayetçi olduk. Aynı şekilde Pamukkale İlçe Seçim Kurulu'na da bunu bildirip bu görevlinin bir an önce sandık başkanlığından alınmasını, yirmi sekiz Mayıs'ta görev yapmamasını sağlayacağız ve bu işin sonunu da bırakmayacağız. Yine aynı şekilde bu okulumuzda kamu görevlisi, polis arkadaşımız bizim can güvenliğimizden, mal güvenliğimizden sorumlu olan, bizlere huzur ortamında yaşamamızı sağlaması gerektiren bir polis arkadaşımız oy kullanamaz ibaresine rağmen o sandıkta oy kullanmıştır. Emniyet teşkilatı, emin olun bu dönemde tabii ki tenzih ettiklerimiz var ama Deniz'de sınıfta kalmıştır. Sandıklar açılıp sayımlar yapıldıktan sonra oy çuvallarının ilçe seçim kuruluna teslimlerinde görevlileri almayıp sandıkta o çuvalları alıp biz götüreceğiz deme cesaretini göstermişlerdir. Bu tamamen hukuksuzdur. Tamamen kanuna aykırı bir uygulamadır. O gece birçok uğraşlar verdik. Sayın Emniyet Müdürü'yle de defalarca görüştük. Polislerle görüştük ve olması gerektiğini sağladık. Ama inanmamız gereken, güvenmemiz gereken polis kullanamayacağı yerde oy kullanıyor, yetmiyor.
Çuvalları, oy çuvallarını ilçe seçim kuruluna ben götüreceğim diye bir dikteyle karşılaşabiliyoruz. yirmi sekiz Mayıs'ta böyle bir olayla karşılaşmak istemiyoruz. Ayrıca üçüncü olayımızda bu arkadaşımız hakkında da suç duyurusunda bulunduk. Gereğinin Türk hukukunun, Türk adaletinin yerine getireceğine inancımız tamdır. Bu olayın da peşini bırakmayacağız. Üçüncü olarak da Necip Fazıl Kısa, Kısakürek İlköğretim Okulu'nda Büyükşehir Belediye'mize ait bir araçla, yaşlı bakım hizmetine bakan bir araç. Evet, o gün teşekkür ediyoruz. Kamu görevidir. Hastalarımızı, engelli arkadaşlarımızı, abilerimizi buraya taşıdılar. Oy kullanmalarını, onların da iradelerinin sandığa yansımasını sağladılar. Fakat bu arkadaşımız da getirdiği o hasta insanların, o hakikaten engelli vatandaşlarımızın yerine defalarca sandığa girerek onların elinden alarak mührü kendisi oy basmıştır. Hatta, hatta bunun videolarda basına da yansımıştır. Bir vatandaşımız hatta ağlaya ağlaya anlatmıştır. Kendi hür iradesinin dışarısında kendisi beyan ettiği için açıkça söylüyorum. Ben bir dahaki seçime ya yaşarım ya yaşamam. Ama tek emir, hedefim vardı, tek amacım vardı. O da Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermekti. Fakat bu şoför benim elimden mührü aldı, gitti Recep Tayyip Erdoğan'a oy bastı. Ben yeniden oy kullanmak istiyorum diye orada hüngür hüngür ağlatmışlardır engelli kardeşimizi. Bu tür olayların yirmi sekiz Mayıs'ta da yaşanmaması için emin olun her türlü önlemimizi alacağız. Her türlü çalışmalarımızı yapacağız ama hiç kimseyi ağlatmaya, hiç kimsenin iradesine müdahale etmeye hiçbir vatandaşımızın, hele kamu görevlilerinin hiçbir hakkı yoktur. Ne haklarınadır, ne hadlerinedir. Bunlara gereken cevabı adliyede, hukuk önünde verilmesi gerektiğine inandığımız için, bu ülkede hak, hukuk, adalet peşinde koştuğumuz için bugün buradayız. Bu işleri sonuna kadar takip edeceğiz, takipçisi olacağız. Biz ülkede huzur içinde, barış içerisinde, güven ve umutla yaşamak istiyoruz. Ama düşünün, sandık başkanınız bunu yaparsa, polisiniz bunu yaparsa, yetmedi. Büyükşehir Belediyesi tüm imkanlarını, hatta daha ileri giderek insanların iradelerini gasp edecek derecede kullanacak olursa, artık bu ülkede birçok şeyin değişme vaktinin geldiğinin göstergesidir. Ve biz yirmi sekiz Mayıs'ta bu ülkeyi tekrar yaşanabilir ülke haline getireceğimize eminim. Bu konuda halkımıza olan güvenimiz tamdır. Zaten Denizli halkı da gereken cevabı sandıkta vermiştir. Bu seçimin, on dört Mayıs'taki seçimin kazananı Millet İttifakı ve Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Kaybedeni Cumhur İttifakı ve Adalet ve Kalkınma Partisi'dir. Teşekkür ediyorum.
Ben kendim basacağım dedim. Oyumu dedim.
Evet. Hı hı.
Benim yanıma kimse gelmesin dedim.
Evet.
Hatta böyle açık alana koydu, sen zorlanma diye.
Hı hı.
Dedim Allah burada herkes korar dedim. Şu kapalı yere gireceğim ben dedim. Benim elimden aldı kağıdı.
Tamam. Hı hı.
Bu, bu ha, aldı kağıdı elimden benim e, hemen şey yaptı.
Şoför aldı kağıdı, girdi senin içeriye.
E, mühür de onda hemen tuttu. Tayyip Erdoğan ha?
Mühürü, mühürü sana vermeden vurdu mu?
Vurdu vurdu. Mühürü elime bile, elime bile sürmedim mühürü. Hemen bastı şey Tayyip Erdoğan'a. Bir de ona bastı.
Recep Tayyip Erdoğan'a mı bastı?
Ondan sonra tutuyor da bir de şey var. Uzun ki he.
Milletvekili adayları var, uzun kağıt var.
Onu da, onu da kendi kafasına göre gene baktı gene AK Parti'de o yuvarlığa basıyor.
Hmm.
Bak bak bak. Sen ne yapıyorsun dedim ya.
Kızdın ona. Sonra ne yaptın o pusulası?
He.
Oradaki şeyi ne yaptın kağıtları? Yırttın.
Attım dedim adama.
Hı hı.
Ben ta dün akşamdan beri yemek yemedim ya. Gözlerim karardı ya. Benim aylık yok, yıllık yok. Sigortam yok. Ben perişan haldeyim ya. Ayak kesilecek öyle.